Merhaba balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Nisan iki bin yirmi iki burç yorumlarımıza hoş geldiniz. Güneş bu ay ikinci evinizden geçerek daha fazla para kazanmak için çok güzel fırsatlar verecek size. Kazanılan gelir, yani alacağınız paralar özellikle, e, büyük miktarlarda ve beklemediğiniz yerlerden de gelebilir. Yani işiniz haricindeki bir takım, e, kaynaklardan da, e, parça parça büyük miktarda paralar kazanabilirsiniz, alabilirsiniz. Unuttuğunuz bir para da yine gündeminize gelebilir. Ee, geçmişten gelen bir ödeme varsa yine elinize bu dönem geçebilir. Yani finans alanında gerçekten süper bir dönemdesiniz, onu size söyleyeyim. Ama gelelim harcamalara. Bu ay, e, bu kadar, e, para gelirken bir yandan da harcamalar da artma eğiliminde olacak. E, dolayısıyla harcamalarınız çok fazla olursa elinizde de pek bir şey kalmayabilir. Bunu hani bir kenara yazın, böyle biraz ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız fayda edecektir. Ee, şimdi burada paranın gelmesi haricinde finansman anlamında, e, güneşin varlığı, eğer size paranın gelmesini engelleyen bir şeyler varsa onları fark etmenize neden olabilir. Ee, ya da önünüzde bir engel vardır, onu nasıl kaldıracağınız hakkında bir size ipucu, e, verebilir. Yani bu noktada bir şeyi aydınlatacak, siz bunu farkına varıp bunu değiştirmek yolunda bir çözüm bulacaksınız sevgili balıklar. Ee, ş-, finans an-, alanında ek gelirler de dediğim gibi gelebilir. Hatta, e, mevcut işiniz dışında bir hobiniz vardır, bir şeylerle uğraşıyorsunuzdur. Bir bakmışsınız bu ay bunu paraya dönüştürmeye başlamışsınız, oradan da para gelebilir. E, ama dediğim gibi lüks ve pahalı ürünler satın alma dürtüsü biraz güçlü. Buna biraz dikkat edeceksiniz. E, yani çok fazla nasıl olsa para akıyor, ben bunu öderim deyip bir şeylerin altına girmeyin derim. Ee, burada yine grafiğim se-, vurgulanan bu sektörü her düzeyde sürdürülebilirliği de birazcık, e, odak noktanız haline ge-, getirecek. Yani yaşam tarzınızın sürdürülebilirliği, mevcut refah durumunuzu korumak, e, ve bu şekilde daha fazla ne kadar gidebilirim, e, gibi bir takım, e, düşüncelerle beraber sizi bir takım planlamalara da itebilir. Ki bu iyi bir şey. Hani, e, önünüzü görmek adına ya da gelecek kaygısı belki de duymak adına güzel bir şey ki ona göre adım atabilirsiniz. Ee, tabii lüks tüketim illa böyle çok fazla, çok miktarda bir şeyler almak, e, anlamına gelmesin. Tek bir şey alırsınız, gidersiniz bir tane Balmain alırsınız, e, Bottega Veneta alırsınız. <laughs> Ondan sonra zaten tek bir şey yeter. Hani, e, bir, çünkü biraz minimalizm de çağrıştırıyor burada bu, e, aydınlanan sektör. Hani illa böyle bol bol bir şeyler almak değil, marka alırsınız, gidersiniz, verirsiniz kırk elli bin lira, ondan sonra zaten <laughs> e, o size yeter. E, aklınızda böyle olsun. Bu illa çok fazla harcama miktar anlamında da değil. Hani birden fazla ürün satın al-, almak anlamında bir şey söylemiyorum. Tek bir ürün alırsınız, minimal bir şey olur ama çok yüksek bir meblağ olur. Hiç gerek yok.
Şimdi, e, Nisan yine eylem zamanı. E, Mart'la beraber zaten başlamıştı bu. E, dolayısıyla biraz daha netlik, hırslılık durumu ve büyük kararların size eşlik edeceği bir dönem. E, ki tüm burçlar için böyle esasen. Plan, plan yapmaktan ziyade artık yapmış olduğunuz planları, hani Mart'ta bitirmiş, yapmış olduğunuz ve bitirmiş olduğunuz planları, e, böyle uygulamaya koyup ilerlemek için çok güzel bir dönemdesiniz. E, şimdi otuz Nisan'da on derece Boğa burcunda bir güneş tutulması, on altı Mayıs'ta da yirmi beş derece Akrep burcunda bir ay tutulması olacak. Boğa Akrep tutulması döngüsü de iki bin yirmi birin sonunda başlamıştı ve etkisi iki bin yirmi üçün sonuna kadar da devam edecek. Şimdi burada, e, neler göreceğiz? E, bir takım enerjiler göreceğiz tabii ki. Yine koç enerjileri, balık enerjileri, kova enerjileri ki bu Mart'tan beri devam ediyor. E, dolayısıyla bunlar devam edecek. Şimdi koç enerjisi lezzet, e, kararlılık, eylem, e, eylem haline, bir şeyleri eylem haline getirmek, e, ya da çok büyük cesur kararlar almakla ilgili, e, bir takım enerjileri barındırır. Ama aynı zamanda saldırganlık ve tartışmaları da getirir. Bu nedenle hani böyle çok dikkatli olun, biraz daha politik, diplomatik davranmaya gayret edin derim. E, balık enerjileri duygusal bağlar, e, ama aynı zamanda kafa karışıklığı, hayal kırıklığı, belirsizlik hissi yaratır. E, ama kısa vadeli olacaktır. Kova enerjileri de, e, dediğim gibi sosyalleşmek, gruplar, e, alanına girmekle ilgili güzel etkiler verecek sizlere. Genel anlamda bakacak olursak şimdi önce bir kariyerden başlayalım isterseniz tek tek. Tabii biraz iniş çıkışlar olacaktır. Öz-, özellikle özel sektörde çalışan bir balıksanız a-, ayın ilk yarısında zihinsel anlamda bir takım stresler yaşayabilirsiniz. İşinizde engeller ortaya çıkabilir. Hatta bakın uyarıyorum, ofiste bir komploya kurban gidebilirsiniz. Ve bu komplo sonucunda da imajınız zedelenebilir. Ee, çok dikkat edin sevgili balıklar. Ee, görevlerinizi zamanında verimli bir biçimde tamamlamaya çalışın. Ee, bu dönemde eğer çok iyi çalışırsanız sizden, e, büyük olan üstlerinizin güvenini kazanabilirsiniz. Ee, yeni bir iş aramak için hiç uygun bir zaman değil, onu söyleyeyim. Çok daha iyi bir fırsat elde etmek için biraz beklemeniz gerekebilir. Yine ayın ilk yarısında ticaretle uğraşanlar için çok güzel bir, e, enerji var. İşinizi güçlendirmek için kariyer anlamında yeni yollar deneyebilirsiniz. E, zorluklar nedeniyle endişe duyabilirsiniz ama sıkı çalışmanız temelinde başarıya ulaştıracaktır sizleri. Gelelim ikinci yarısına. Jüpiter'in de etkisiyle özellikle hükümet sektörüyle ilişkili olan balıklar, e, çok güzel etkiler altında olacak. E, devletteyseniz terfi şansınız var. Yeni bir departmana geçebilirsiniz, yeni bir işe geçebilirsiniz, başka bir yere transfer olabilirsiniz. E, yine özel sektörle bağlantılı olanların çevresinde de yine ikinci yarıda yeni iş fırsatları belirebilir. Ee, yine Jüpiter'in etkisi bu bağlamda size çok güzel fırsatlar yaratacak ee, ve bu sayede de e, iş yerinde parlayabilirsiniz mevcut işinizle ilgili. E, finans alanında zaten çok güzel etkiler var yani. Özellikle ayın e, ilk yarısında ailenizin geliri de artabilir. Bu size biraz cesaret verebilir.
E, beklemediğiniz yerden bir para gelebilir. Bir spekülatif yatırımınız vardır. Bir bakmışsınız çok değerlenmiş gibi. E, Satürn'ün etkisiyle zaten işinizden mükemmel kazançlar elde edeceksiniz. Yani mevcut yaptığınız işten, tamam mı? E, ayın ikinci yarısında da e, yine Satürn'ün ve Güneş'in birlikteki etkisi özellikle özel sektörde çalışanların korkunç işine yarayacak. İlerleme kapıları açılıyor sevgili balıklar ve bu gelir kaynağını, e, gelir kaynağınızı artırmak için fırsat anlamına gelir. E, şimdi bu süre zarfında da giderler azalıyor. Özellikle ayın ikinci yarısında. Biraz tasarruf edebilirsiniz ama ilk yarıda bayağı bir harcamalar var, onu söyleyeyim. Ee, yine ikinci yarıda yatırımlarınızdan çok güzel kazançlar elde ediyorsunuz. Ee, iş dünyasında e, beklediğiniz bir takım hani böyle etraftan paralar varsa onlar gelecek. E, işiniz gelişiyor, finansal kazançlarınız bol bol artıyor sevgili e, balıklar. Şimdi ilişkilere bakacak olursak, e, Mars ve Satürn'ün etkisi nedeniyle özellikle bir sevgililik durumu varsa ilişkinizle ilgili karışık bir atmosfer olabilir. E, aşk ilişkilerinde biraz çatışmalar oluşabilir. Karşılıklı güvenle ilgili bir takım zedelenmeler oluşabilir. Ama ayın ikinci yarısında bu iniş çıkışlar ortadan kalkıyor. Hatta öyle bir noktaya geliyorsunuz ki evlilik teklifinde bulunabilirsiniz ya da alabilirsiniz. Ee, her türlü yanlış anlaşılma ikinci yarıda ortadan kalkacak. Eşinizin kalbini kazanmaya çalışacaksınız ya da o sizinkini e, kazanmaya çalışacak. E, aile meselenizi, e, yani şöyle söyleyeyim, aile, ailenizle ilgili bir sıkıntınız varsa bunu eşinizle paylaşmanızı önereceğim. Normalde <laughs> önermem. Politik olmakta fayda var eşiniz dahi olsa ama bu eşinizle paylaşırsanız e, şey olacak, hani rahatlayacaksınız ve hatta işiniz çözülecek diyebilirim sevgili balıklar. E, partnerinizle ilgili kulağınıza bir takım o şeyler gelebilir, e, söylentiler gelebilir e, yine bu dönemde ama buna çok böyle paye vermezseniz iyi edersiniz. Çok e, geçerli şeyler değil, çok doğru şeyler değil çünkü duyacaklarınız. E, tabii ki bekarlar da yeni bir takım fırsatlarla karşılaşacak ama e, burada çok böyle kalıcı bir ilişki görünmüyor etkisel anlamda, gezegenlerin etkileri anlamında. Ee, biraz daha beklemekte fayda var sevgili bekarlar. Ama hani böyle gel geçmişlere bakıyorsanız evet yine fırsatlarınız var bol bol. Sağlık alanına bakacak olursak şimdi ayın ilk yarısında Mars ve Venüs'ün etkisiyle e, eğer bir rahatsızlığınız varsa e, çok güzel iyileşmeler söz konusu. Ayın ikinci yarısında da Jüpiter ve Satürn'ün e, etkisi nedeniyle yine e, bir takım iyileşmeler söz konusu olacak. Hatta ve hatta özellikle ikinci yarıda kronik ve ciddi bir hastalığınız varsa ondan kurtuluyorsunuz. Aile büyüklerinizin bir sıkıntısı varsa onlarda iyileşme görebilirsiniz. Ama kilo vereceksiniz çünkü bu sıra çok abur cubur ra yönelmiş durumdasınız. Bayağı bir kilo almış durumdasınız. Hatta obeziteye doğru gidiyor olabilirsiniz. Bir ona dikkat edin. Yani gerekirse e, hem diyet hem fiziksel aktivite diyorum sevgili balıklar.
Evet, çok güzel bir ay sizler için. Nisan ayı burç yorumlarımız bu kadar. Mayıs'ta yine görüşeceğiz ama ne yapıyorsunuz? Videomuzu beğeniyorsunuz, kanalımıza abone oluyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın.